Sevgili izleyenler, bugünkü program konuğumuz Gülşen Kazgın. Gülşen Hanım'ın e, kimliğini biraz sonra aslında konuşmalarından da anlayacağız. E, Edgütin, söylemesi biraz zor ama manası ve anlamı derin. Edgütin Yaşam Gelişim Okulu kurucusu kendisi. Bugün de kişinin kendini tanıması ve farkındalığı konuşacağız sizlerle. E, öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsın abla, iyisin değil mi?
Teşekkür ederim.
<laughs> Kamera kapanmış gibi, abla nasılsın, iyisin değil mi?
İyiyim Fatmacığım. Kesinlikle öyle.
<laughs> Ben de çok özledim.
Özlemişim seni. Bayağı zaman oldu görüşmeyeli.
Evet. Ee, önceki programımız maalesef yayınlayamadık.
Yayınlanamadı, evet.
Ama olsun, daha güzel konular ve bundan sonraki süreçte de farklı konularla sözünü almak istiyorum senden.
Hı hı.
Her hafta bir konu ve belirleyelim böyle insanlara aslında merak edilen farklı konuları da anlatalım istiyorum.
Evet.
Ama ilk önce kendimizden ve kişiliğimizden başlayalım dedik sizin de önerinizle.
Hı hı, hı hı.
Kişinin kendini tanıması nasıl önemli, neden önemli?
Aslında Fatmacığım, bin yıllık tapınakların da tepesinde yazan şey o kendini bil, kendini tanı, e, sözünden de geliyor.
Evet.
İnsanın çıkış noktası kendisi olmalı. Yine kendine varmak için aslında. Ne öğrenmek istiyorsak ya da hayatta ne yapmak istiyorsak bunu ancak kendimizi iyi tanıyarak yapabiliyoruz. Ne demek kendini tanımak? Yani bir insan kendisini nasıl tanır dersen nelere tepki veriyor? Duygularını kontrol edebiliyor mu? Hangi duygusu daha baskın? Tutumları nasıl? Ebeveynlerinden öğrendiği tutumlar, e, onun hayatını çerçeveleyen tutumlarla eş mi? Yoksa kendine yeni bir yol mu çizmiş? Hayat seçimlerini kendi mi yapmış? Yoksa toplumun ya da ebeveynlerinin ona öğrettikleri mi? Tüm bunları değerlendirebilmek için kişinin kendini gözlemlemesi gerek. Biz kendini tanıma yolculuğuna bu gözlemlemeyle başlıyoruz. Neye nasıl tepki veriyoruz? Neye sinirleniyoruz? Nelere seviniyoruz? Ne hoşumuza gidiyor? Bizi ne heyecanlandırıyor? Doğru ya da yanlışın dışında herkesin doğrusu, herkesin gerçeği bambaşka.
Evet.
Bu yüzden de bu bir hayat yolculuğu. Kişinin de yegane görevinin kendini tanımak, kendini bilmek, kendini gerçekleştirmek olduğunu düşünüyorum.
Şöyle diyebilir miyiz aslında? Bir tane dünya var. İlk önce kendi dünyan. Aslında kendi dünyanı çözümledikten, bunu anlamlandırabildikten sonra diğerlerinin dünyasına ulaşmak ve gerçekten de gezegenli bir bütün yaşamı ele alacak olursak anlamlandırmak daha kolay, anlaşılır gibi geliyor bana.
Hı hı. Evet, çünkü kendimizi değerlendirebilirsek, objektif bir bakış gerçekleştirebilirsek, dışarıdan bir bakış kendimize, diğer insanların gerçekliğine de saygı duyabiliyoruz. Yani bizim gibi düşünmek zorunda olmadıklarını, onun kendi yaşamının, kendine ait bir hikayesinin olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla bir tek dünya var, bizim kendi dünyamız.
Evet.
Dışarıyı da oradan algılıyoruz. E, benim doğrum diyor kişi ve dışarıya bakıyor, o diğerine yanlış diyor. Başka bir dünya yok onun için, kendi dünyası var. Dolayısıyla da biz algılarımızı bu kendi öğrenmelerimizle, e, gerçekleştiriyoruz. Sonra da tutum sergiliyoruz. Bu yüzden de bir kendimize tıpkı kamera gibi bir yukarıdan bakmak gerek diyorum ben. Bir nötr bakış sergilemek.
Bu biraz zor ama yani bu E, edinilmediyse, hani doğuyoruz böyle, hani de, deriz ya anadan üryan.
Hı hı. Evet.
E, bir beden dünyaya geliyor. Mesela yaratıcılığımızı sonradan kaybedebiliyoruz. Toplumun bize öğrettikleriyle ya da baskıladıklarıyla.
Hı hı.
Bu durumlarda objektif kalabilmek ya da evet kolay olmadığını söylemiştim.
Ha, kolay olmadığını söylüyordun.
Hani bunu başarmak da zor.
Hı hı.
Öyle öğrenmediysek, mesela otuz yaşına gelmişsin ve kendini bulmaya çalışıyorsun ya da kendin olmaya çalışıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Bu durumu otuz yaşından sonra yapmak biraz zor. Çünkü öğrendiğin şeyler var. Yani eski bildiğin şeyler yeni öğrendiklerini ket vurur ya, o yüzden.
Hı hı. Hı hı.
Hani nasıl objektif olabileceğiz bu süreçte?
Yani, aslında beyin kültürel bir organ. Yani öğrenerek devam ediyor. Hep hep yeni bağlantılar kuruyor. Yeni deneyimler, yeni alışkanlıklarla yeniden yeniden bir alışkanlık biçimi, bir tutum sergileyebiliyor. Burada yaşın değil de daha çok bizim buna açık olup olmamamız önemli.
Hmm.
Yani gönüllü müyüm? Yani başka bakış açılarına, farklı bir düşünce biçimine nasıl, eee, bir tutum sergiliyorum? Esas önemli olan burası. Değişime açık mıyım?
Peki değişime açık değilsek ve bu durumda aslında toplumda sorun yaşadığımız insanların geneli ben böyleyim, değiştirmeyi reddeden, kendi gerçekleriyle öyle kabul edilmek isteyen insanlar tarafından sorun yaşıyoruz ya da sorunlar bu, bu yüzden çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Peki onda nasıl bir değişim? Yani değişime kapalı ama
Bir arkadaşınız vardır. Hastalandığınızda bilirsiniz ki koşar gelir, ilk o gelir. Fakat onunla seyahate çıkamazsınız. Seyahatte hiç iyi değildir diyelim ki.
Hmm.
İşte yolda çok sıkıntılıdır. Hiç rahat etmezsiniz onunla yolda. Ama hastalandığınızda çorba yapıp ilk gelen odur. Başka bir arkadaşınız vardır. O arkadaşınız hastalandığınızda sizi hiç arayıp sormaz. Ama onunla seyahat çok keyiflidir. Çok eğlenirsiniz, çok iyi vakit geçirirsiniz. Her şey yolunda gider. Şimdi böylece, e, bazı değerlendirmeler yaparız. Kiminle hangi konularda alışverişte bulunacağız duygusal olarak da.
Hmm.
Yani onların davranışları bize bilgi verir. Gözlemleriz, dışarıyı da gözlemleriz. Kendimizi gözlemlediğimiz gibi. İzleriz, deriz ki bu arkadaşımla para alışverişi yapılır. İşte borcuna çok sadıktır, hemen getirir deriz. Hiç düşünmeden veririz. Başka biri vardır, çok iyi dosttur ama para alışverişi yapamazsınız gibi. Deneyimlerimizden öğrendiklerimiz ya da illaki deneyimlememize, e, yaşamamıza gerek yok. Gözlemleriz o kişinin hayatı nasıl, insanlar hakkında yargıda bulunan biri mi, sürekli dedikodu yapan biri mi? Sürekli dedikodu yapıyor. Geliyor size sürekli başkalarından bahsediyor. Şimdi o kişiye sırrınızı anlatır mısınız?
Yani hayır.
Burada başkalarıyla ilişkisinin nasıl olduğunu incelerken kendi tutumunuzu ve tavrınızı belirleyebilirsiniz. Kişi değişime kapalıysa onun için biz bir şey yapamayız. Biz ancak kendimiz üzerine çalışabiliriz. Herkesin kusur diye gördüğü farklı bir şeydir. Dört dörtlükten ziyade o kişiyi olduğu haliyle kabul etmek, onunla ortak paydamızı keyifle paylaşmak. Tabii ki burada art niyetle değil, yani bu kişi işte hastalandığında bana gelir ben onu arayayım diye değil. Gerçekten kiminle neyi paylaşabileceğimizin ayırdına varmak, kategorize etmekten ziyade onu E, hani dedik ya ebeveynlerimizden nasıl öğrendik, toplumdan neler öğrendik.
Hı hı.
O kişinin ebeveynlerinden öğrendiği davranış biçimi budur. E, çevresinden yeterince sıkıntılı bir hayatı olmuştur. Çok zorluk yaşamıştır. Kimseye güvenmiyordur. Güven konusunda problemi vardır. Siz de bozulursunuz, bana güvenmiyor musun dersiniz o arkadaş. Ama onun güvenle ilgili travmaları vardır.
Evet, doğru.
Dolayısıyla onu bazen olduğu haliyle seni bu halinle seviyorum ve kabul ediyorum demektir kategorizeden ziyade.
Öyle kucaklayınca aslında bir nebze değişime kapalı olan insan bile kendini değiştirmek için çaba gösterebilir.
Çünkü direnç ortadan kalkıyor. En önemli kavram bu. Kişi direnç gösteriyor. Siz diyorsunuz ki ona bak gel böyle bir şey var, değiş. E, doğal olarak insan bu. İnsanın yapısında bu var.
İlk önce reddediyor.
Doğasında var. Direnç gösterecektir. Ama tamam öyle mi? E, tamam öyle istiyorsan öyle yap deyip daha sakin yaklaştığımızda bir alan açılıyor. Böylece o kişi değişime daha açık oluyor. Böyle dolaylı bir katkı sağlamış oluyoruz değişimine.
Yani açık olmak, yargılamadan, saf duygularla, art niyetsiz, olduğu gibi kucaklamakla aslında bir yerde değişmeye bile reddeden kişilere kucağımızı açmış oluyoruz.
Hı hı. Fatmacığım, hepimizin gölge yanları var.
Hepimizin doğru.
Hepimizin var. Dolayısıyla dışarıda birine hoşumuza gitmeyen bir tutum sergilediğinde dönüp bir de içeriye bakmalıyız ki bizdeki karşılığı neresi? Bizde de muhakkak ona benzer bir yan vardır ki biz onu tanıdık ve o tanıdığımız şeyle karşılaşmışızdır orada. Yani dışarıda, etrafımızda, yakınımızda olan insanlar bize çok yabancı şeyler getirmezler.
Evet, yabancı duygular değil aslında, doğru.
Değildir. Bizde de bir karşılığı vardır. Öğrenmemiz gereken bir ders vardır. Her şey, ben hep derim, e, bu hayatın ana karakteri. Benim geri kalanlar oyunculardır. Onun hayatında ana karakter kendisi, ben onun hayatında oyuncuyumdur. Niye onun hayatındayım? Niye yakınındayım? Ya bir şey öğreteceğim ya bir şey öğreneceğim.
A, o zaman öyle bir şey var mı? Ya ben bunu bilinçsizce yapıyordum.
Evet.
Hani sokakta tercih ettiğim sokağın bile aslında bir anlamı var.
Hı hı.
Sokakta hiç tanımadan birisinin benim yanımdan geçmesi, o yüzü benim hafızama kaydetmem ya da arkadaşımın arkadaşıyla bir şekilde tanışıklığımın olması ve o insanla sonrasında bir, eee, bir şeyin alışverişini yapmam, sadece somut bir şey değil, soyut, duygusal anlamda ya da manevi anlamda bir şeyin alışverişini yapmam.
Hı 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 hı. Hı hı. Evet.
Eee, ben bunun hep bir anlamının olduğunu düşünürdüm. O zaman gerçekten de böyle bir bilinçsizce bunun anlamının olduğunu düşünürdüm.
Evet, evet. Tabii tabii. Bu aslında bir bilim. Daha derini de var. Yani bu çok ayrıntıları da var. Bir ara onu da bir ayrıntılı olarak konuşuruz.
Olur.
Yani bu eşleşmeler, eş zamanlılıklar, işte ben de seni düşünüyordum, aynı anda aramalar.
Bu çok olur bende mesela.
Ee, evet, işte bunların her birinin bir e, dayanağı var. E, fakat bizim gözlemlememiz, bu yaşadığım şeyi nasıl anlamlandırmalıyım? Buradan ne öğrenmeliyim? Buradaki değerlendirmem ne olmalı? Bana ne anlatmaya çalışıyor? Bazen insanlar döngülerden çıkamıyor, aynı döngülerin içinde kalıyor. Ya ilişkilerde, ya ailesiyle iletişimde, ya çocuğuyla iletişimde, ya para kazanmayla ilgili bir konuda e, aynı döngünün içine, aynı çukura düşüyor sürekli.
Evet.
Dolayısıyla yine burada kendini tanımaya gelmek istiyorum.
Evet.
Mevzu yine neyi tekrar tekrar yapıyorumu anlayabilmek için yine kendimi, içeriği gözlemlemem lazım. Dışarıda bir dünya yok. Tekrar aynı cümleye geldim. Yok, içeriye bakacağım. Bir inancım mı var ebeveynlerimden aldığım, işte der ki bir ebeveyn, bir baba der ki işte insanlar kötüdür demiş mesela ve çocuk bunu duyarak büyümüş. Dolayısıyla da kimseye güvenme, işte babana bile güvenme gibi cümleler. Bir çocuk bunu bizim kültürümüzde özellikle bunu çok fazla duyar çocuk. Ya babana bile güven.
Çok fazla.
E kime güvenecek? Babasına bile güvenemeyen bir çocuk dışarıdaki insana hayli hayli güvensizlik besleyecek.
Evet.
Ki yine kendine de güvensizlik duygusu içinde olacak. Acaba yanılıyor muyum? E, güvenilmeli mi, güvenilmemeli mi bu kişiye diye. Yani burada aslında süzgeçten geçirebilme becerimiz, analiz etme becerimiz, karşıdaki kişiye az önce verdiğim örnekteki gibi onunla hangi alanda iletişim kurulur, hangi alanı benim hayatımda olmalı gibi bunları gözlemleyebilmek için kendimin içine bakmam lazım. Kendi içimde bir yolculuğa gitmem lazım.
Peki bunun için hani farkındalığı yüksek deriz.
Hı hı.
Kendini tanımada da bu bir ölçek mi? Yani bazı insanların farkındalığı yüksek değildir.
Hı hı, hı hı.
Bazılarının da fazla hani bu konuda hassasiyeti vardır. Yani farkındalığı yüksektir.
Hı hı.
Kendimizi tanımamızda farkındalığımızın yüksek olması ya da farkındalığımızın düşük olması bir ölçü olabilir mi?
Ölçü demeyelim ama muhakkak ki en önemli şey farkındalıktır.
Ne?
Yani ben hep derim günde yirmi üç bin kez nefes alıp veriyoruz. Hangisinin şu anda hani nefes aldım verdim diye farkındayız.
Hiç.
Ya da işte dalıp gidiyoruz otobüste, e, trende, bir şeyde bir an kayıp bir an var cam, camdan bakarken. O an ne olduğunu bilmiyoruz mesela. Bir an böyle bir dalıp gidiyoruz.
Evet. Doğru.
Yok o an. Dolayısıyla da farkında anlar oluşturmak, bilinçli olarak bunu yapmak. İşte bu bir egzersiz. Kişinin farkındalık seviyesi ne olursa olsun ki hepimizinki birbirinden farklı. Ben de diyorum ki herkesin farkındalık seviyesine saygı duymak bizim için çok kıymetli. Herkesin gelişim aşamaları birbirinden farklı. Benim on yıl önce öğrendiğim ve hayatımda çok sıradan olan bir bilgiyi bugün bir başka biri çok muhteşem bir bilgi öğrendim Gülşen Hanım diye koşarak gelebiliyor heyecanla. Benim için çok sıradan olan onun için yeni ama onun farkındalığında önemli bir adım.
Doğru.
Dolayısıyla herkesin basamağına, içinde bulunduğu aşamaya saygı duymak çok önemli. Ve farkında anları bilinçli oluşturmak. İşte nefes niye önemli? Bu yüzden söylüyoruz. Ona çapa atmak ve nefesi izlemek, anda kalmayı en çok sağlayan şey.
A, nefesi izlemek anda kalmayı sağlayan şey.
Tabii, evet, evet. Nefesin yolunu izlemek der Zen ustaları buna. Yani burundan girdi, aşağı kadar indi, diyaframa geldi, karnı şişirdi. Tekrar aynı yolu nefesi verirken tekrar gitti. Nefesin yolunu izlemek.
Bunu bir dikkatle yaptığınızda, yani bütün aşamalarını takip ediyorsunuz. Andasınız, başka bir şey yapamazsınız.
Evet.
Bir durma anı. Bunu bilinçli olarak arttırdığınızda hayatınızın diğer alanlarında da bu farkındalık oluyor. Yani tam dolandırılacağınız sırada bir böyle bir duruyorsunuz mesela, bir dakika burada bir şey oluyor diyorsunuz ve orada durum değişiyor.
<chuckles>
Hani derler işte basiretin bağlandığı bir an bir şey <laughs> oldu diye.
<chuckles> Evet.
Bağlanmıyor yani orada basiret. Olacak olan yine olur. Fakat bizim görevimiz o farkındalığı arttırmak. Yani bilinçli olarak üzerine çalışmak. En temel çalışma konumuz da nefestir. O bizimle birlikte çünkü hep.
Peki, e, kişinin kendini tanımaya çalışması, e, kendinin farkında olması, derinliğine inmeye çalışması bu pandemiyle birlikte evlere kapanınca daha fazla olmaya başladı.
Evet.
Bu konuda size danışanlarınızdan nasıl geri dönütler oldu? Bu süreci nasıl değerlendireceksiniz ve pandemiyle kendimize dönmemizin aslında olumlu yanları da oldu gibi geliyor bana değerlendirmeleri.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Peki bu konudaki değerlendirmeleriniz nasıl olacak?
Çok yoğun bir süreçti. Yani hala var ama o en yoğun süreci evlere kapandığımız dönemde biz aralıksız çalıştık.
Evet.
Artık gözlerimiz <laughs> akmaya başladı ekrana bakmaktan. Çünkü insanlar durma hali yaşayınca nereye gidiyorum ben, hayatım nereye gidiyor, bir an anlamsızlaştı. Normal rutininde anlamlı olan şeyler birden anlamsızlaştı.
Evet.
Aa, işe gitmeme gerek yokmuş, evden de olabiliyormuş bazı şeyler. Bence iyi olan şeyler var. Yani çok iyi şeyler var burada. Biraz farkındalığı gelişmiş olanlar koşarak destek aldılar. Eğer kendi başlarına altından kalkamıyorlarsa destek almaya gittiler. Kendimi çok kötü hissediyorum Gülşen Hanım diye gelenlere çok doğru yerdesiniz dedim mesela. O kötü hissetme hali, insanlar kaçar acıdan. Bu çok doğal bir tepki.
Evet.
Fakat onunla biraz durduğumuzda o acı haliyle onun bize bir hediyesi vardır. Bir dakika ya, bu varsa bu bir sancıdır, bu bir doğum sancısıdır. Buradan bir şey çıkacaktır belki de. İyi bir şey çıkacaktır.
Evet.
Kaçmayayım, biraz onunla kalayım. Bunu diyebilenler vardı. Evet, bir diğer uç da vardı. Çok bitmiş bir vaziyette olan bir uç da vardı. Farkındalık anlamında İşte insanların toprağa temas etmeleri daha çok bunun dışarıda olmanın ya da balkonun ne kadar, bahçenin ne kadar önemli olduğunu, doğayla uyumlu yaşamanın ne kadar önemli olduğunu ben hep diyorum, biraz doğaya baksak kendimizi daha iyi tanıyacağız.
Evet.
Bir ağacı izlesek, işte kışın yağmur yağdığında, rüzgar çıktığında o bir çiçek nasıl davranıyor? O hala duruyor orada.
Doğru.
Eğiliyor, yapraklar dökülüyor, işte tozlar geliyor ama öyle duruyor hala. Sağlamlık. Esnek dayanıklılık diyoruz biz buna <laughs> psikolojide de.
Esnek. Doğru.
Yani sağlamlığı var, kökleri sağlam. Biz de kültürel olarak sağlam köklere sahibiz aslında Fatmacığım. Sadece bunu biraz Üzerindeki tozu silkelememiz lazım. Pandemi, evet, çok kötü şeyler oldu. Yakınlarını kaybeden çok insan oldu. Toplumsal olarak yas tutamamanın getirileri sonra da gelecek. Yani yas tutamamak, o ritüellerimiz biliyorsun bizde cenaze töreni ritüeller, onlar çok yaygın, birçoğu yapılamadı.
Evet.
Tüm bunların farkına varmak ve hiçbir şey olmamış gibi davranmamak, olanı yaşamak ve değerlendirmek, bir bakmak, nereye doğru gidiyorum? Ruh halim nasıl? Bedenim nasıl? Katılaşmış mıyım? Ruh, beden, zihin. Neden bu üçünü söylüyoruz? Üçünün dengeye gelmesi diyoruz. Pandemide ben evimde direkt bir odanın şeklini değiştirdim. Uyumlanmam gerekiyordu sürece. E, bazen çocuğumu göremedim çünkü odadan çıkamadım yani. Hani odadan ihtiyaçlarım için çıkıp tekrar bilgisayar başına oturdum. Ve baktım ki sadece o çok da küçük bir oda o oda. Sonradan bölerek yapmıştık salonu, büyük salonu çalışma odası olsun diye.
Hı hı.
Ve o küçük odada hem egzersiz alanı, hem okuma alanı, hem çalışma alanı, hem dinlenme alanı oluşturmak zorundaydım.
Peki şimdi, e, kendini tanımada, e, zihinsel bir yolculuğa çıkıyoruz aslında.
Hı hı, hı hı.
Hani gözlem yapmak, farkındalık, yorum yapabilmek, olanı yorumlayabilmek, sindirebilmek.
Hı hı.
Peki fiziksel aktivitelerle kendimize nasıl dönebiliriz?
Zaten, e, bedeni çalıştırdığımızda, e, diğerleri de ona eşlik ediyor. Yani beden her hareket ettiğinde zihnimiz düşünce biçimine yeniden bir şekil vermeye başlıyor. İşte bir havamız değişiyor. Yani hareketli bir müzik açtığınızı düşünün sabah uyanır uyanmaz. Ben çok erken kalkıyorum. Bazen beş altı, yani beşte kimse rahatsız olmasın diye kalkmıyorum. Biraz daha duruyorum ama sonra bakıyorum bahçeye atıyorum.
<chuckles>
Bir yalın ayak bir çimlerde yürüyorum. Sonra biraz daha herkes hareket etmeye başlayınca hareketli bir müzik açıyorum. E, benim müzik listemde e, içinde m, arabeksi barındıran, can yakan müzik yoktur. Neredeyse hiç yoktur.
Peki onlara ihtiyaç var mıdır?
Şu halimizle yok. Yani bizi beslemiyor şu anda.
Yani mesela ayrılık acısı yaşıyor. O an, şu an ismi aklıma gelmiyor ama bir arabesk şarkı dinleyerek böyle acısını daha çok yoğunlaştırıyor ya. O sonrasında hani acıyı yaşamak, kaçmak, kaçmayalım diyoruz ama acısını yoğunlaştırıyor mu yoksa yaşamasını mı, ııı, sağlıyor o müzik?
Hmm, acıyı yaşamak öyle bir şey değil Fatmacığım. Yani orada aslında yani çok uç bir örneğim vardı.
Ya.
Tavandan asılı bir ip var diyordu. Söylemek istemiyorum. Ve ona bakarak arabesk bir şarkıyı tekrar tekrar dinliyordu şahıs.
Hı hı.
Tekrar tekrar aynı arabesk şarkıyı dinliyordu ve işte neden yaşıyorum ki deyip tavandan asılı ipe bas- bakıyorum diyordu. Şimdi şarkıyı değiştirdik. Önce doğaya çıkardık, o odadan çıkardık ve bir anda o rutini içinden çıkınca aynı tekrarın içinden durum değişmeye başladı. Yani acıyı yaşamak, buna örneği cenaze evinde o tavuk pilav e, örneğini de veriyor. <laughs> Yani orada hem çok lezzetli olmuş deyip hem de oradaki acıya eşlik edebilir misiniz durumu.
Evet.
Evet, bedenimle bağlantımı koparmadan oradaki helvayı yerken onun tadını alabiliyorum. Aynı zamanda da oradaki bir acıya üzülebiliyorum. Yani yaşamla bağımı da koparmıyorum.
Çünkü diğeri çok tehlikeli. O bataklık.
Peki bunu ifade etmek no- normal mi? Hani helva da çok güzelmiş. Güzel mi sizce falan demek ya da
Hı hı. Yani aslında normal fakat bu çok kültürel bir şey.
bizde çok şey ay
Yani içinde bulunduğumuz toplum bunu nasıl karşılıyor o kısmı önemli. Hani bu bizde çok da hoş karşılanan bir durum değildir ama kişinin bunu
hani kültürel yapılar olarak sağlam köklere bağlıyız diyoruz ama
Evet. Yani her kültürelden olan, eee, bize faydalı anlamında değil bu. Fakat kişinin kendisinin bunun farkında olması önemli.
hmm,
Yani o sırada ne yediğinin tadının farkında mı? Bunu kendine ifade edebiliyor mu? Bırakın diğerlerini, kendi bunun farkında mı? Bizim mevzumuz kendimizle.
doğru.
Dolayısıyla da hani onun çok lezzetli olup olmadığını diğerine söyleyip söylememesinden ziyade ben şu anda bedenimle bağlantımı koruyor muyum? Bu kısmı önemli. Bu sırada acıyı da yaşayabiliriz. İnsan acıyla karşılaşacak. Acı var hayatta. Hepimiz için var. Bu olacak. Ya biz kaçmaya meyilliyiz insan olarak ama bu var, olacak.
Evet.
Bütün o iyi işler, anlamlı şeyler acıların içinden çıkmış hikayeler bakarsanız büyük acılardan çıkmış.
Herkesin acısı ve dozu farklı olabilir.
Evet, evet.
Hani kimisi çok derin işte bir evlat kaybıyla, kimisi hani evlat kaybetmez ama kırk yaşına geldikten sonra annesini babasını kaybetmesiyle acı, kayıp, sevdiğin birisini kaybediyorsun ama tabii dereceleri farklı oluyor.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
Kişiden kişiye yorumlanması farklı oluyor.
Tabii, onu diyecektim. Bizde, eee, şöyle güzel bir dua var. Çocukken ben bunu anlamlandıramazdım. Sonra anladım ne kadar önemli olduğunu. Allah sıralı ölüm versin derler.
Evet.
Hiç kimse çocuğunun ölümünü görmemeli. Hani o sırayla gitmeli. Hep büyükten küçüğe diye. Ne kadar anlamlı olduğunu anladım sonra. Ve dediğin gibi herkes acıyı farklı şekilde değerlendiriyor. Yine bu içinde geldiği kültürle alakalı. İşte Türkiye'nin daha doğusuna gittiğimizde o ağıtlar hiç susmadan devam eder. E, batısında farklı olur. Orta Anadolu'da bambaşka olur. Yani kişinin içinde geldiği, içine doğduğu aile biraz o yas tutmayı, acıyı da belirler. Yine burada kendimize dönüp ben bunu nereden öğrendim diye sormak lazım. Bu soru çok kıymetli biliyor musun? Yani ben bunu ilk kimden öğrendim?
Ben bunu nereden öğrendim?
Bu kimin tutumu ve davranışı? Yine kendini tanımak için muhteşem bir yol. Yani bir şeye sinirleniyoruz. Yani ben gerçekten bu şeyden hoşlanmadığım için mi sinirleniyorum yoksa bu öğrenilmiş bir davranış mı? Kimden öğrendim bunu? Belki sadece o babanızın bir davranışı, siz de aldınız, modellediniz, aynı şekilde gidiyorsunuz. Yani bu ayrışma gerçekleşmemiş. Onların şeyini devam ettiriyorsunuz ama sizin de sürmesine gerek yok bunun, bitebilir. Çok gereksiz bir şeye öfkelenen bir ebeveyniniz var mesela. Siz de o gereksiz şeye öfkeleniyorsunuz. Ama bu otomatik bir davranış, otomatik pilotta.
Evet.
Öyle öğrendiğiniz için belki de.
Rol modelleri gözlemleyerek öğrendiğimiz.
Hı, bir bakmak lazım. Ya ebeveynlerimiz de kendi ebeveynlerinden öyle öğrendikleri için bunu yapıyorlar. Kötü oldukları için değil. Ama far-, en farkındalığı en gelişmiş olan bunu değiştirip kırabilir.
Evet, kardeşlerim de bana söylüyor. Mesela ben anneme Ani tepki verdiği için kızıyorum bazen babamla diyaloglarında.
Hı hı.
Anne aslında bunu bu şekilde değil, birazcık daha yumuşak bir şekilde tepki versen hani ortam gerilmeyecek aslında diyorum.
Hı hı.
Sonra bunu söylerken kardeşim bana, abla sen kendinin farkında değil misin? Anneme söylediğin şeyin aynısını kendin, kendin yapıyorsun dedi.
Evet.
O an böyle ayna tuttu yani. Hani bir an kabul etmek istemedim ama düşündüğümde evet gerçekten de ben de öyle tepki veriyorum dedim.
Biz, eee, atölye çalışmalarımızda, seminerlerde en çok işte bu anne baba ve ebeveynlerle ilgili konuları, eee, konuşuyoruz ve çalışıyoruz. Annem ve ben çalışmalarımız var. Ebeveynlerimiz ve biz aile ilişkileri çalışmalarımız var. Orada da hep bu konu geliyor. Asla annem gibi olmayacağım diyenlerin özellikle anneleri gibi <laughs> olduğunu. <laughs> Yani bununla çok sık karşılaşıyoruz.
Doğru.
Kabul şart orada. Ebeveynleri olduğu gibi kabul etmek şart. Ancak yine burada direnç unsurunu ortadan kaldırmış oluyoruz. Direnç kalkınca değişim başlıyor.
Hmm.
Annem gibi olmayacağım yerine onu olduğu haliyle kabul etmek. Yani belki yeterli, e, bu örnekle çok karşılaştık. E, annem bana hiç annelik yapmadı diyen kadınlarla çalışıyorum. Peki anneniz yeterli annelik aldı mı?
Hep bunu söylerim. Hani ben, e, annemin yeterince beni anlamadığını düşünüyorum diye kendimi yıllarca bu, bu şikayette bulundum. Ama sonra büyüdükçe, o anlamlandırmaya başladıkça hayatı, annemin birinci dereceden ihtiyaçlarını karşılayabilecek durumu ve yaşamı olmamış ki ebeveynleri tarafından. Hani o bana öğrendiği ve gördüğü kadarın daha fazlasını vermiş diyorum. Şimdi, e, öncesinde eleştirdiğim ve eksik gördüğüm annemi şimdi takdir ediyorum mesela.
Evet. Ellerinden geleni yaptıklarını düşünüyorum ben ebeveynlerin.
Evet.
İşte bu kendini tanımanın en önemli parçası bu ebeveynlerimize bakmak, kendimize bakmak. Nerede ayrışıyoruz? Nerede bağlandık onlara ilk? Hangi konular bizi tetikliyor? İşte ne stres yaratıyor? Çok enteresan şeyler çıkıyor çalışmalarda. O kadar enteresan ki işte ben aşırı dakik biriyim. Biraz üzerine çalıştım. Yani gereksiz aşırı dakik biriyim. <laughs> Öyle, öyle yani. Şimdi biraz yumuşattım onu. Ve bunun aslında ve en, böyle bir gerginliğe gidiyordu o dakiklik halim. Saatler öncesinden böyle o saate bakmaya başlıyordum. Sonra bunun aslında babamla ilgili olduğunu keşfettim. Mesela babam tam öğle on iki olduğunda yemek hazır olsun istiyor. Annem de saate bakıyor sürekli yemeği ocağa koymak için. Düşün, ben de o evde bir çocuğum ve gözlemlediğim şey bu. İşte baban gelir şimdi, yemeği saate bakayım kaç olmuş. İşte geliyor, salon duvarında asılı saat var. Geliyor saate bakıyor. Ha iyi, saat iyi. Dolayısıyla hep bir saate bakma durumu var. Çünkü babam kapıdan girer girmez acıkmış oluyor. Adam ve diyor ki yani yemek hazır mı?
<chuckles>
Dolayısıyla da bu davranışı nasıl öğrendiğimi üzerine çalışarak buldum. Bendeki bu işte tedirgin olma hali, saate bakıp aman geç kalıyorum hali nereden geliyor? Bir yere geç kalmadım ki.
Peki oradaki fark, fark ettiniz ya kendinizdeki dakikliğin şeyini, bir aydınlanma geldi.
Evet. Hı hı.
O aydınlanmadan sonra sizi rahatsız eden şeyi değiştirmek için ne yap-, ne yapıyorsunuz peki?
Bir tane karikatür var, diyor ki işte hayatın sırrını bulduk. E şimdi ne? E o zaman hadi çay demleyelim diyor. <laughs> <laughs> Bazen Fatmacığım, bazen sadece sorunun ne olduğunu tespit etmek bile olayı çözüyor.
Çözüm mü?
Tabii ki bunu sonrasında üzerine çalışmak, işte bilinçli olarak kendimizi durdurmak. Bilinçli olarak kendimi durduruyorum bir yere giderken.
Hı hı.
İşte bakıyorum, tamam daha vakit var aslında, endişelenecek bir şey yok diyorum. İşte yine an farkındalığıyla kendime hatırlatıyorum olanı. Ama en büyük etkiyi onu bulmak. Onun kökteki inancını bulmak, ne onu oluşturmuş, nereden gelmiş, kaynağı ne, onu bulmak. Büyük işi o hallediyor. Sonrası kolay. Sonrası için binlerce teknik var.
Kendi içimizde böyle bazen o döngüdeyken de oluyor. Hani döngüde çark dönüyor sürekli.
Hı hı.
Aynı sorunla, aynı şeyle yüzleşmeye, farklı kişilerle aynı sorunlarla yüzleşmeye, yaşamaya devam ederken bunun nereden kaynaklandığını fark ettiğin anda evet, orada zincirin halkasını koparmış gibi hissediyorsun.
Evet. Hı hı. Evet. Eğer o şey dediğin gibi değişmiyorsa, bir döngüye girmişse kaynağı bulmak gerekiyor. Bak, her zaman her şeyin kaynağını bulamayız. Bir ömür yetmeyebilir de yani bunun acaba travmatik bir şey yaşadım o yüzden mi oldu diye sürekli geçmişe bakarak gidemeyiz. Fakat eğer o şey çözülmüyorsa, biz yaptığımız her tür çalışmaya rağmen, her tür etkinliğe rağmen bir türlü olmuyorsa o zaman gerçekten kaynağa bakmak gerekiyor. Her zaman gerekli değil. Ben katı şeylerden yana değilimdir. Her zaman kişiyi kendi içinde değerlendirmek gerektiğini ve neyin işe yaradığına iyi bakmak gerektiğini düşünürüm. Bu yüzden de ebeveynlere evet bakmak gerekiyor. Oraya kaynağımız, ilk kaynağımız olduğu için.
Tabii ki.
Fakat bazen ileriye doğru gitmek ve yeni deneyim oluşturmak, işte beyin öğrenen kültürel bir organ, yeni alışkanlıklar geliştirmek, bu bizi ileriye doğru götürüyor.
İki.
İkisi eş zamanlı, yani dengede gitmeli. Hep geçmişe bakarak değil, birlikte. İki ayak gibi bir, bir birini atıp bir birini atıp böyle gitmeli.
Hı hı. Ve tek ayakla da ilerlenmiyor.
Yani bu şekilde, evet.
Geri geri de sekilmiyor yani. Onun dışında ilave etmek istediğiniz bir şey var mı?
Dengede bir yaşam için hayatımızın alanlarına bakmalıyız. İşte iş alanı, beden alanı, geleceğe yönelik hayallerimiz alanı, ilişkilerimiz alanı. Bu alanlara bir bakmalıyız. Nerede ne var, nasıl gidiyor? Bir değerlendirmeliyiz. Bunlarla ilgili çok değerlendirme biçimi var.
Hı hı.
Çalışıyoruz sürekli. Fakat kişi kendine önce bir durup o geçmiş ve geleceğin dışında şu anda ne oluyor? Şimdi. Hani hep anda olmak, anda olmak deniyor ya ama bu çok kısa anlar yani. Çok kısacık anda oluyor insan.
Evet.
Bilinçli olarak her gün bir durmalı. Bir durma anı. Kendimize özel bir alan oluşturmalı. Bir küçücük köşede durup oturup bir dakika bir sakince şöyle bir durayım. Gelsin düşünceler. Düşünceleri durdurmak mümkün değildir. Onlar gelip geçecekler zaten.
Evet.
Birkaç derin nefes alayım, bir doğaya çıkayım. Her zaman dinlediğim müziği değil de bir başka bir şey dinleyeyim. Bir farklı bir şey dinleyeyim.
Farklı konsept.
Evet, yeni yollar oluşturmasına izin vermek beynin. Çünkü o otomatik pilota geçti mi tamam, onun için rahat olur. Bilinç dışı, bilinçaltı orada rahat eder. Ne gerek var der yani yeni bir şey öğrenmeye.
Konfor alanından çıkmak zor gelir.
Konfor alanından çıkmak istemez. Dolayısıyla bizim ona destek olmamız gerek farkında olarak. Bu yüzden de kişi hep o durma anını bir durup ne oluyor? Ben gerçekten istediğim şeyi mi yapıyorum hayatta? E, neredeyim? Nasıl hissediyorum kendimi? Mutlu muyum? Rahat mıyım? Huzurlu muyum? Kendimle bağım ne kadar var? Bedenimle ne kadar hareket ediyorum? Hareket bu yüzden önemli işte, hepsini etkilediği için.
Hı hı.
Bir gözlemlemek, yargısız gözlemlemek.
O zaman e, hepimizin yargısızca ilk önce kendimizi gözlemlemesi ve sonrasında da toplumu değerlendirmesi dileğiyle deyip programı e, toparlayalım.
Aha. Evet. Aha.
Programımıza geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ama bir sonraki programda, yani önümüzdeki haftalarda yine konuğumuz olacaksınız.
Aha. Tamam. Hatta bunu bir meditasyonla da perçinleyebiliriz bugün konuştuğumuz konuyu.
<laughs>
Nasıl yapacaklarına dair bir teknik, uygulama teknik verip, e, sadece ona ayırabiliriz programı.
Tabii ki. Hı hı.
Ne yapacaklarını izleyiciler böylece kendilerine ait bir pratik oluşturabilirler.
Olur.
Fikir olur onlar için de.
O zaman bizi izlemeye ve takip etmeye devam etsinler. Önümüzdeki günlerde farklı alanlarda uygulamalı olarak da program içerikleriyle sizlerle birlikte olacağız.
Evet.
Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.